Herkese yeniden yeni bir videomla merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle dolu dolu bir vlog çekmeyi planlıyorum. Bugün neler yapacağız? Havuz başında bir sabah kahvaltısı yapacağız arkadaşlar. Kimlerle yapacağım? Kuzenlerimle yapacağım ve ablam anneme geldiği için o da bize gelecek. Ondan sonra da Ataşehir'e yeni açılan sosyete pazarına gideceğiz ve onları biraz sizlerle tanı- tanıtacağım arkadaşlar. Nasıl bir pazar, işte fiyatları nasıl, e, uygun mu falan diye onları sizlere çekmeye çalıştım. Ne zamandır planladığımız bir kahvaltıydı zaten. E, bugüne denk geldi, bugüne nasip oldu. O yüzden biz de gidelim dedik. Hazır e, bu pandemiden dolayı her yer kapanmadan bir gidelim, buluşalım falan dedik. Bu arada şu gördüğünüz yuvarlak olan <laughs> yere tosladım arkadaşlar. Tosladım dedim, duvara çarptım maalesef ki. Gerçekten de bayağı bir şiş ve kızarık. Öyle elleyince falan bayağı bir acıyor. Onun için görüntüden dolayı kusura bakmayın lütfen. Özür diliyorum o yüzden. E, makyajla falan kapatmaya çalışacağım artık. O şekilde şimdi bir makyajımı yapayım. E, saat on ikide zaten bizim de kahvaltımız. Saat Ben şimdi hazırım. Yola çıkacağım arkadaşlar. Bu şekilde makyajımı yaptım. Montumu da giydim hava soğuk olduğu için. O zaman kahvaltıda görüşürüz.
Evet, kahvaltımız bitti. Şu an çay keyfi yapıyoruz. Geldik. Merhaba. Yalnız kahvaltıyı beğendim, güzeldi. Bayağı her şey vardı yani. Onu da çektim zaten. Gerçekten de çok acıyor yani. Bu şekilde. Bizim kahvaltıya geldiğimiz yer e, Ataşehir Water Garden arkadaşlar. Gerçekten de çok güzel, sakin, sessiz bir yer.
Evet, kahvaltımız bitti. Şu an şöyle bir dolaşacağız. Water Garden'dayız arkadaşlar. Ataşehir'de. E, Filo'ya gireceğiz. Kahvaltı gerçekten de beklediğimiz kadar güzeldi. Zaten Instagram'da da görmüştüm kahvaltısını Water Garden'ın. Güzeldi yani, bayağı doyurucuydu. dört kişilik e, sipariş verdik. Bayağı da bol bol yetti zaten. O şekilde şöyle, eğer buraya gelmek isteyenler varsa veyahut buraya uzak bir yerde oturuyorsanız tavsiye ederim.
Filoya gireceğiz. Migros'a gideceğiz.
Tam kafa dinlemelik. E, çocuğu olanlar için de güzel bir yer. Hani gezdirebilmek amaçlı. Yukarıda da oyun parkları var. E, çocuğunuzu eğlendirebilmek için. O şekilde. Evet, şu an Ataşehir Sosyete Pazarı'ndayız. Cuma günleri kuruluyor. Cumartesi de normal sebze meyve satılıyor. Daha açılalı iki ay falan oldu. Daha tam her şey yerinde değil. Böyle gördüğünüz gibi gelmek isteyen varsa gelebilir. Ataşehir'de Barbaros Mahallesi'nde arkadaşlar. Fiyatları da gördüğünüz gibi parçacılarda beş T L. Böyle seçip alabilirsiniz istediğiniz gibi. Bir sürü oyuncaklar var. Aa, ba- bayağı büyük bu da.
Tamam. Seher abi beğendin mi?
Ve arkadaşlar eve gelmiş bulunmaktayım. Gerçekten de günüm çok güzel geçti. Kuzenlerimle iyi bir vakit geçirdik. Sohbet ettik, muhabbet ettik, kahvaltımızı yaptık derken saat şu an beş oldu. Bugünümü sizlerle vloglamak istedim. Kahvaltı gayet güzeldi. Zaten onları da çektim sizlere. Dediğim gibi Ataşehir Water Garden alışveriş merkezi arkadaşlar gittiğimiz yer. Mekan çok güzel. Havuzu var. İşte ateşle gösterisi var, su gösterisi var. Gelmek isteyen varsa tavsiye ederim. Sessiz, sakin bir yer. Öyle çok çok kalabalık da değil zaten. İçli dışlı olacak bir durum yok arkadaşlar. Dediğim gibi pazara gittik. Ataşehir pazarı bu da. Ataşehir Sosyete Pazarı diye geçiyor sanırım. Cuma günleri kuruluyor ama pek fazla tezgahlarda bir şey olmadığı için doğru düzgün bir şey e, baktık ama alamadık maalesef ki. Tam böyle oturmamış, dediğim gibi iki ay falan oldu sanırım. iki üç ay falan olduğu için açılalı pazar. Pek böyle e, komple büyük bir pazar değildi. Gelmek isteyenler de Ataşehir Barbaros Mahallesi'nin e, içinde arkadaşlar. O şekilde gelebilir. Ulaşımı gerçekten de gayet kolay. Otobüs, minibüs de gidiyor. Zaten internette de yazarsanız Ataşehir Pazarı diye size direkt konum olarak da getirebilir. Bir gidin bakın, gerçekten de uygun fiyatlı ürünler de var. Ben pek çekemedim oralarını ama biraz da olsa çekmeye çalıştım içini falan size. Abone değilseniz abone olmayı ve videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Sevgiyle, sağlıkla kalın.